Herkese merhabalar. Bu videoda orta koridorda Zed oynuyor olacağım. Yeni yamada. Ahri var, o yüzden uzun kılıç başladım bu arada. Atak damage kullanan bir şampiyon olsaydı doğru kılıcı başlayabilirdim. Uzun kılıçtan direkt sihir içine giderim diye düşünüyorum. Ahri iyi oynuyorsa. Oynamıyorsa da hırpalayan. Hmm, bir minyon kaçırdık. Yeni metada iki tane totem var elimizde. Bir tanesi birkaç saniye sonra geliyor. Ya dolup iki tane olabiliyor. Şimdi şuradan iki minyondan birini kaçırmayız değil mi? Bir, bir gitti. Zed nerf yedi bu arada. Ne nerf yedi? Artık W attığınız gibi Q'yu atamıyorsunuz. Hani şunu yapamıyorsunuz. E açılsın göstereyim ya da Q'la. Hemen Q'yu böyle zart diye atamıyoruz W gelmeden. Şunu E ile alalım. O araba minyonu kaçırırsam çok kötü olur. Gidelim. Hı. Ahri sekiz minyon kesebilmiş. Minyon da kötü şu an. Benden kötü. Şöyle bir dürtelim. E'm bir daha geldiğinde oradaki iki minyon da alacağım. Hatta üç minyon aldım. Aa, bir tane daha kaçırdık. Şuraya bir gideyim. Evet, tahmin ettiğim gibi totem atmış. Ve E yeteneğini açmış, onu da öğrenmiş olduk. Normalde böyle zart diye girilmez de ranked olmadığı için. Ormancımız oradan gelirse uyarısını veririz. O orayı totemlediğine göre onun ormancısı gelecek mi acaba? Yoksa gank yerim korkusuyla mı attı? Şimdi bir W Q yapacaktım kafasına da. Pasifi geldi bu arada, canını dolduracak. Evet, bir W Q attık. E bir daha gelecek. Bunu kimse düşünemiyor ya. İkinci E'yi de atabiliyorsunuz Zed'de. W Q yaptıktan sonra. Q'nun zamanı şey olmuyor ama E'yi atabiliyorsunuz. Şöyle kule vurarsa alamam ben bunları da. <laughs> Base'e gitmemişler herhalde. Totem bitti. Base'e mi gitti ya? Renekton oradan Aa, alta gitmiş. Neden? Ha, Leona A F K. Benim karşımda kim olacak? Kimse mi? Ahri gelir diye düşünüyorum ama. Hadi ya, kaçırdık orada. iki milyon daha kaçtı. Çok minyon kaybettik ya. Ben burayı iktirip sağ üstte falan giderim. Hadi ya. Tutuşturu bırakamadım. Tam hapşıracaktım, o yüzden sessiz kaldım. Tutuşturu bırakamadım. Neyse, talihsizlik işte. Kader diyeceğim de olmayacak. Hadi ya, kaçtı. Hop. Ultimiz açıldı. Şimdi sağa sola gidebiliriz. Ben burada rahat rahat minyonumu keseceğim kimse olmadığı için koridorda. Sonra onların başı ağrır. Evet, Ahri geldi. Şu minyonu alalım. Jarvan <clears throat> çok güçlü gankler atabilir ama ormanda canı az geziyor. Bunu değerlendirebiliriz bence. Şu gelirse bir W Q atacaktım da gelmedi akıllı. Daha yirmi üç minyonu var. Kasamadı. Kasamayacak da. Hadi ya. Oradan gidersem E yeteneğini üstüme atacaktım. Minyonlardan da hasar yiyecektim. O yüzden evet. Yine E'yi yedik muhteşem bir şekilde. Şu an Ahri'de para yok. Evet. Bir can potumu kullanayım. Bir şey almış mı? Hiçbir şey almamış. Bir tane asit var. Şimdi bir W Q deneyebilirim üstüne. Arama, ama araba minyonu aldıktan sonra denerim bunu büyük ihtimalle. Yok, direkt deneyelim. Hiçbirini mi yemedin ya? E yeteneğini açacak, onu bekliyor. Koridorda minyonlar var. Hiç zorlamayalım. Açacak E yeteneğini diye düşünmüştüm ama atmadı. Şöyle bir E yeteneğini atma be. Güzel.
Tutuşturum var. Bir W Q attıktan sonra ne kadar hasar attığım yaptığımıza bir bakalım. Kestik o minyonu. Tamam. Jarvan boşuna geldi. Aslında ulti atıp kesebilirim biliyor musunuz? Ama Ahri de beni bekliyor. Keşke üstüne yürüseydim en baştan. Canım fulldü ya. dört level olduğunu biraz geç fark ettim de. Biz yedi leveliz. Jarvan niye dört level kaldı acaba? Gerçi ormanda artık çok zorlanıyor ya. doksan dokuzuncu dakikada yetmiş bir milyon kötü bence. Keselim artık. Aa, tutuştur bırakma, bırakmayacaktım da. İşte alışkanlık. <laughs> Günün ilk maçı olunca. Zed'le de bayağıdır oynamıyorum. Pratiğim yok. Neyse. iki yüz saniyeden bir şey olmaz. Sağa sola gitmem daha zaten. Şimdi bir base'e döneriz birazdan. Şu minyonları keseyim de. Güzel. Gidelim base'e. Evet. Güzel bir gank denemesi yapacaktı da yapamadı. Ulti oraya girerdim. Tutuşturup bırakmasaydım da girerdim. Warwick ona ulti atarsa keseriz. Veya Warwick artık hangisini diyorsanız. üç K para oldu hala <laughs> base'e gitmedim ya. Minyon keseceğim diye. Yaptığım aç gözlülük. Şu an item farkımız olduğu için kesebilir beni. Sonra onu ulti at, biz onu keseriz, sen rahat ol. <clears throat> Uf, Q'nun verdiği hasara bak, itemsiz. Bu arada videonun başında veya şu anki dakikalarında bir yerde yeni kabiliyet, Z kabiliyetlerimi göstereceğim. Şu ana kabiliyet olarak tava bastığımda şu şeyi kullanıyorum. Ya biraz garip oldu aslında da. Bana mantıklı geleni yaptım. Evet. İtem farkı. Ama bunu yapmayacaktın. Bunu yapmayacaktı. Bir Zed'in üstüne öyle ultisi varken koşulur mu ya? Çok büyük hata yaptı bence. Hırpalayan. What? Hırpalayana ne oldu lan? Bu mu oldu? İyi olmuş, ne diye. Şu şeyler çok hoşuma gidiyor bu arada. Böyle havalı gözüküyor birkaç kere daha öldürdükten sonra. Lux'ın orada dolaşması mantıksız çünkü Jarvan o kurta çarp atmış, onu orada keserler. Derken oluyordu da. Aa, skor vermeyin ya Ahri'ye. Kasmasın o adam. O adam kasarsa sıkıntı büyük. Geldim. Evet. Birini ben aldım, birini Warwick aldı. Ahri kaçar. Ahri kaçar, boşuna uğraşmayın. Kaçar Ahri, boşuna uğraşmayın. Aynen. Daha canı da var hatta. E atarsa, birini kule altına çekerse ölür. Şimdi. <sighs> Şu mağazayım, yemin ederim. İtem çıkınca kendime geldim ya. Keselim şunu da. Sağa sola yardıma gideriz. Gerçi bunu almak için çok erken de Snowball etkisi falan yapardık. Ali B mi? Soralım mı Türk müsün diye. Öldüm ya. Gel.
Ölmemişim daha. Hadi ya. Q'ya enerjim olsaydı Q atacaktım belki artık. Neyse, asist aldık. Yani şu an çok cool gözükmüyor mu şu? Bunu alalım. Bunu alalım. üç tane cam potu alalım. Bir tane çizme alalım. Çıkalım. Artık onu ittirmeye gerek yok o tarafı. Yani. Zorlamasınlar pek fazla. Warwick. Hadi soralım Leona'ya. Tüh, sıfırda koydum orada. Üstüme atlarlar korkusuyla da atlamadılar. Orada base atarsa ben onu alırım ama. Yani ultim olsaydı alırdım. Şu an engelleyemem de. Bitirmeyelim ya. Merak ettim. Adı Ali olan herkes Türktür diye bir şey yok da. Hadi girelim. Girdik. Birini öldürdük. Ultim geldi. Jarvan'a da atlarım. Evet. iki iki aldık. Çalmayı denedim aslında da Leona'yı da. üçte üç için. Gerek yok ya. Şu totem çok güzelmiş bu arada. Var. <clears throat> Jarvan Blues'u çıkarsa ben almaya gelirsin, onu gider keseriz. Totemi koydum. Orada Q W E mi yaptım ben? Bir şeyler yaptım ama garip bir şeyler. Neyse. Üst koridora gidelim. Ahri orada. Gidelim Ahri'yi keselim. Gerçi iki v bir girmeyi denerler mi acaba bana? iki v bir girerlerse ölürüm çünkü. İkinciye de gelecek o iki milyonu kaçırmayayım. Kaçırmadım. Güzel. Son anda. Şu an Jarvan W Q kombomdan tek yer. Bu arada adam Denmark yazmış bize. Hangi ülke o bilmiyorum ki. Hmm, orada üç kişiler. Bence girmeyeyim. Hadi ya.
Alırlar değil mi? Ya ne kadar kasmış olsak da o bir Jarvan var ortada yani. Bu arada Renekton pembe totemi kesti. Güzel. Hadi be. Ben hiçbir şey diyemezler bana. Keserim onu, sonra kule altı girmek falan saçma olur diye düşünmüştüm de. Hadi ya, ultiyi boşa attık orada. Neyse. Güzel asist de aldık. Hiç ölmedik de daha. sekiz skor. Kule bana vurar. Vurmadı. Var bir vurdu. Güzel. Ne yaptım ben orada? <clears throat> Q'yu yanlış yere attık ya. Evet, bir dahaki W E Q tutuştur düz vuruşuma ölecek o. Hatta bir dahaki W E Q düz vuruş. Tutuştur atmaya gerek var mı bilmiyorum. Evet. Of, bütün minyonlar geldi. Güzel. Q'la Jarvan'a ne kadar hasar vurduğuma bakayım diyecektim de. Karabaltayı çıkabileceğim. Zorlamasak mı? Leona bana çalışıyor şu an. Yani bana çalışıyor. Üstüme üstüme. Ya şurada birkaç adam olsa yemlesek var ya. Leon orada bana Q atsaydı beni keserlerdi de. Ultim geldi, o Jarvan ölür. Hmm, Hecarim de ölmek istiyor. Oh, kule çok vurdu ya. Ben çabuk çıkarım diye düşünmüştüm de ulti attı. Yine üç K paramız oldu. Gidelim yine bir şeyler alalım. Karabaltayı aldık. Bunu bitirelim. Şimdi. Bunu denesek mi? Asıl hasar biziz ya. Vahşi Hidra. Hidra. Yani. Hmm. Şunu aldıktan sonra deneyebilirim belki. Ya aslında Zed'le o da mantıklı oluyor. Hatta ben Zed'i ilk oynamaya başladığımda bayağı bilmiyordum. Bana daha mantıklı geliyordu ya.
Ki Zed benim aldığım ilk altı bin üç yüzlük şampiyon. Söyleyeyim. Oyuna geçen yıllarda falan başladım. O kadar da mükemmel bir oyuncu değilim. Ligimde zaten iğrenç bir lig. Çıkamıyorum da. Neyse artık yeni sezon falan. Komple bronz beşe düşürüp bronzdan çıkmak diye bir seri yaparız. İlk on maç falan olacak şimdi. O ilk on maçı şey yaparız. Sıfırdan böyle. Evet, kendime seri oluşturdum şu an. Bunu almak istemiyorum ben ya. Oo, Ahri'nin cana bak. Çok güzel değil mi? Hadi be. Ulti son saniyede gelmedi. <laughs> Ben gelir diye hayal etmiştim. Aynen. Benim az önce Q'da yaptığım hatayı bu sefer o... Evet. Base'in içindeyken de güzel vurabiliyoruz. Ya oyun çok erken bitiyor ama. Şimdi bu videoyu renderlaması, YouTube'a atması uzun sürmez. Hı. Güldürdü. Ya ah, base'e girme işte ya. Ne, ne yapacağımı şaşırdım orada. Neyse asit falan. Aa, üstümüzdeki şey gitti ama bütün tatlılığı kaçtı olayın. Yalnız Warwick ölür de. Evet. Pof. <laughs> Hasara bak. Burada şu alttaki şeyin rengini değiştirdim ama burası bir garip gözüküyor fark ettiyseniz. Onu düzeltmeye çalışırım. Evet, şimdi Zed'in muhteşem hızlı koşuşu. Tavuk gibi böyle. Böyle kafa bir öne bir arkaya gidiyor. Eller arkada. <clears throat> Kırmızıyı keselim ya. Bunların hepsi niye gitmedi? Neyse. Lütfen bitirin diyor.
Neyse ya, salla. E, W ile vizyon alalım bakalım. Evet, Blue'ları buradaymış. Lux, bunu ben alacaktım ya. Veya Sivir. Yaptığın ayıp valla. Ya al senin olsun. Mana kullanmıyorum ben. Mana potu kaldırıldı bu arada. Geçmiş olsun. Özleyeceğiz rahmetliyi. Şey, çok manalı şampiyon da kullanan bir insan değilim. Ya üç kişiye girersem gebertirler beni. Ne oldu? Ha, bir A F K mı falan diyecektim de. Ne yapıyor bu? Allah Allah. Ping falan mı girdi? Ya bilerek teslim mi o? Ya ama niye K S atıyorsun? Ben bu bitirmek istemiyorum. Bence bitirmeyelim. Bitmesin bu oyun. Hoşuma gitmeye başladı. Değil mi? Base atalım. Şunu bitirelim. Çıkalım mı bunu ya? Ya oyun bitti. Bir şey almadan mı çıkacağız? Tek yemeye. <clears throat> Aa, bitiriyorlar. Bitirme. Bitirdiler. Minyon çok gözüksün. Evet, bunu da aldım. Güzeldi ya. Evet, oyun sonu ekranda böyle S vermiş. Grafiğe de bakalım. Şampiyonlara verilen hasar ben. Fiziksel hasar ben. Ahri ben. Renekton burada bizi almış. Ahri. Kritik vuruş hiç vurmamışız. İyiydi ya. Şunlara honor vereyim de. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Abone değilseniz de abone olursanız çok güzel olur. İzlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim.